Yerinde.
Kardeş benim hayatım ne zaman şey oldu? Hayatımın dönüm noktası bir gün Gazi Göbek'ten aşağıya doğru iniyorum. Ömer Asar'ın, Ömer amcanın şeyi vardı ya, Ardiye.
He.
Bildin tam rampanın ağzında.
Ayda sağda.
<laughs> Ömer amcanın Ardiye'nin orayı geçtim. Yerde bir tane kaset. Hayatımın dönüm noktası oradan sonra başladı yani. Oradan sonra bir tuhaf bir adam oldum yani. <laughs> Yerde bir tane kaset. Eskiden teypler, kasetli teypler vardı ya.
Aynen he.
Kasete bir dekme vurdum. Bir daha vurdum. Ondan sonra baktım Müslüm Gürses yazıyor.
Öf.
Çarpıldık herhalde o gün. <laughs> Herhalde çarpıldık o gün. Kaseti bir aldım elime, üstünde Talihsizler yazıyor.
İsme bak. Parça.
Kaseti götürdüm, bir taktım evde teybe. Eyvah. Ondan sonra işte şeyle tanıştık, İbrahim Tatlıses.
Hmm.
Tanıyorduk zaten de o zamanın biliyorsun işte şeyleri vardı. Ferdi işte Ferdi'yi dinlerdim ben, Müslüm'ü dinlerdim, İbo'yu dinlerdim. Orhan Baba'yı da dinlerdik de onu böyle çok böyle içimizi yaralamazdı gibi sanki o.
Müslüm Baba canım.
İşte gençliğimizin böyle tam ateşli döneminde de Ertuğrul Polat'la bizi bir tanıştırdılar. Ondan sonra da daha da dikiş tutmadık. Hayatımız paramparça oldu. İşte Boşlere de şeyde çalışıyoruz. Cengiz Eyüpoğlu'nda. Cengiz vardı ya orada.
Hmm, patronun oğlu.
Patronun oğlu. Bir gün böyle takmışım Seyfi Doğan'a çalıyor ama teyipte abo cayır cayır. O da o ara içeriye girdi. Usta dedi ya. Böyle hayat geçmez dedi ya. Ben de farkındayım Cengiz dedim, böyle geçmez ama biz böyle alıştık, yapacak bir şey yok. Seyfi Doğanay, Ertuğrul Polat, Sinan Zorbey abi. Ya Malatyalı İbrahim nedir ya? <laughs> Malatyalı İbrahim sabah akşam dinliyorduk ya. Müslüm Gürses'in zaten bir baştan sonra bir koli, hala bir koli kaseti var evde. Lan arkadaş.
Resital ya.
Tabii canım, o resital. Okul dönemim işte. İlkokul dönemim. İlkokul dönemim. Öğretmen dedi ki işte bizim bir ilkokul öğretmenimiz vardı, Orhan öğretmen. O zaman izine mi gitti, bir şey oldu. Hanımı giriyor derslerimize. Filiz öğretmenimiz vardı. O da onun hanımıydı zaten. Bir iki dersimize o girdi. İşte sesi güzel olan var mı? Bir şarkı söylesin var. Bana dediler. Ben de çıktım tahtaya. Söyle oğlum dedi. Şimdi ilkokul 3-4 zamanlarım. Şimdi hani haliyle öğretmen şey bekliyor. İşte mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu. Şimdi hepsi benden onu bekliyor, tamam mı? Hepsi dediğim sınıf biliyor. Sınıf alıştı arabeske. Ama öğretmen bilmiyor. Yabancı da. Ben Müslüm Gürses'ten o zaman amcam çok dinlerdi onu. Mezara girmeme lüzum kalmadı.
Ölmeden öldürdün çilem dolmadı. Bir aşk için insan sevdiğine yapar mı böyle? Meğer sevmek çok zor imiş, gücüm kalmadı. Anam bu şarkıya bir girdim. Mezara girmeme lüzum kalmadı. Ölmeden öldürdün beni, çilem dolmadı. <laughs> Öğretmen bana dedi ki, oğlum sen evde ne yaşıyorsun dedi ya. Bu nasıl bir şarkı dedi ya. Başka bir tane söyle dedi. Olur hocam söyleyeyim dedim. Yine Müslüm'den okudum herhalde. Yok şeyden okudum. Burhan Çaçan'dan, rahmetliden. İkisi de rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Burhan Çaçan'dan şeyi okudum. Geceler sessiz sessiz yağar, yağar sabahlara kadar. Onu okudum. Öğretmen dedi ki yok dedi, sen yarın babana söyle de bir gelsin dedi. <laughs> Sen dedi bir benimle bir görüşmen lazım dedi. Artık ama şimdi öğretmen de haklı. Şimdi bilmiyor ki evde yoğun bir çile var abi. Amcam yengeme sevdalı o zaman.
Daha bekar.
<laughs> Daha bekar. Koyuyor kaseti abi, Müslüm, işte Ferdi. Ben de hafızada şey hemen kapıyorum, yakalıyorum oradan. Sesin de güzel diyorlardı. Şımarıyordum çocukken de. Hepsini okuyordum abi. Babama gittim dedim ki baba öğretmen seni çağırıyor. Beni bir dövdü. <laughs> Yine dedi ne şerlik yaptın dedi. Ya ben şerlik yapmadım. Şarkı söyledim de dedim. Sesimi çok beğenmiş ondan dolayı çağırıyor dedim. Baştan söylesene, sormadın ki dedim ya. Bir ton dayak attın bize dedim ya. Ortaokulda okurken de